Bak da gel de bunu çekeyim. Ver onu çekeyim.
Hadi kolay gelsin.
Yani bu zamana kadar görmedim. Ha, önceden Şubat Mart'a doğru mutlaka ki görüyordum erken açan böyle bu tür bademleri. Gel gelelim bu sene mevsimden mi kaynaklandı? Başka bir şey mi var? Çok erken açtılar, şaşırdık. Havalar zaten çok sıcak gidiyor. Meyveler, bitkiler ağırlanacak gibi geliyor bana. Çiçekleri içeri koyuyordum ben, çiçeklerimi de daha içeri koymadım.